Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bombastik bir videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Bombastik bir videoyla karşınızdaymışız Elif.
Baba ben challenge anlatsam bildiğim kadar.
Önce bir annen bir merhaba desin mi?
Allah.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün e, yani Elif'in de çok hoşlanacağı bir şey yapacağız. Yani bir e, sunumu oyun, oyun haline getireceğiz.
Hem tanıtım. Evet.
Eğlenceli bir şey yapacağız. Elif de hoşlanacak.
Çok zor bir şey olacak.
Evet. An- Yani herhalde anladınız ne yapmak istiyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, Brita sürahi.
Bir ürün tanıtımı yapmak istiyoruz.
Ee, biz bunu hem kullanacağız. Kullanırken de hem evde bir e, yarışmaya çevirelim dedik. Ee,
Yarışmanın ödülü ne?
en çok bilene bakalım artık kendimiz.
En çok bilen en çok su içer.
Ya öyle bir şey yok.
<laughs>
Sonra sohbeti
Evet arkadaşlar, Brita sürahimiz e, şu şekilde. İçinde sadece bir filtremiz var. Üstten suyu koyuyoruz. Suyu koyduktan sonra da kendi damıtma şekliyle altına suyunu topluyor. Ee,
Yani önce biz bunu niye hani aldık onu bir açıklayalım. Açıkçası epeydir düşünüyorduk e, hani alalım diye.
Ay. Dur baba okuyor.
Evde arıtıcı var ama e, damacana da var.
damacana da var.
E, köyden su da getiriyoruz.
Bu da damana damana.
E, biz tabii beş kişilik bir aile, su tüketimi bayağı hayliyle artıyor.
Ve
Arıtıcıyı hani bizi rahatsız eden bir durum, hani inanın biz taktırırken böyle olduğunu bilmiyorduk değil mi Hüseyin? Yani arıtıcının ben suyu direkt e, yani taktıralı biz on yıl olmuştur, oluyordur aşağı yukarı. Yani e, hani suyu direkt süzdüğünü düşünüyorduk ama öyle değilmiş. Yani içeceğimiz bir bardak su için neredeyse e, bir sürahi suyu e, atıyor.
bir sürahi su atıyor. Evet.
Biz bunu sonradan öğrendik. Zaten öğrendikten sonra da hani e, çok hani arıtıcıyı kullandık ama eskisi kadar kullanmamaya gayret ettik. Çünkü insan vicdan ha vicdan azabı duyuyor.
Arıtıcıda kullanılan sular genelde çaydanlık ve evet kahve şeyinde.
Çünkü bir sen içmek istediğin su için bir ton da su atıyorsun. Ee, hani arıtıcıyı kullanıyorduk. Şimdi bu Brita e, aklımıza geldi. Hani en azından çayda kahvede kullanalım diye ama ben açıkçası içimini de çok beğendim. Hani e, çeşme suyu içilmiyor. Gerçekten kireç seviyesi çok yüksek olduğu için insan içemiyor ama e, hani çay kahve için değil, normal içmek için de ben Brita'yı tavsiye ediyorum.
Dur arkadaşlarıma bak.
Gerçekten de etkili.
Arkadaşlar bakın benim şuradaki dişim çıktı.
Evet, Elif'te diş kalmadı arkadaşlar.
<laughs>
Yemek yiyemiyor Elif. <laughs> Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Evet.
Şimdi burada üstünde bir uyarıcısı var. Normalde bu dört hafta olduğunda beni değiştirin diye uyarı veriyor. Ama biz internetten araştırdığımıza göre E, kullandığınız su, diyelim çaydanlıkta kullanıyorsunuz. Bundan kullandığınız suyu çaydanlıkta kullanıyorsunuz. Ne zaman çaydanlık kireç yapmaya başladı, kireci demek ki süzmüyor.
Evet.
O zaman değiştirmek gerekir. Yani hani ayda bir değil, belki iki ay olur, belki üç ay olur, belki dört ay olur.
En mantıklı yaklaşım bu bence.
Şimdi internette kullananlar yorumlarda paylaşmış. Ben diyor beş ay kullandım. Biri diyor ben üç ay kullandım.
Ama işte ne kadar kullandı?
Ama şimdi kullandığına bağlı değişir.
Biz çok kullanacağız büyük bir ihtimalle.
Şimdi bir kişi kullanıyordur, bir sürahi kullanıyordur.
Evet. Yani ne kadar tabii ne kadar arıttığın önemli.
Biz gün içinde bunu bayağı bir kullanıyoruz. Şimdi burada bir şeyler var. Bunlar ne diye merak ediyorsunuzdur. Şimdi bunu şunu yapacağız.
Ben de merak ediyorum gerçekten.
Evet. Elif de merak ediyor gerçekten.
Şurada dört tane ee,
Su türü var.
Bunu kapaklarının altına yapıştıracakmışız.
su çeşidimiz olacak. Birine damacana suyu koyacağız. Bunun bir tanesine arıtıcı suyu koyacağız. Bir tanesine Brita'nın suyunu koyacağız. Bir tanesini de çeşme suyu koyup belli bir süre dolapta bekleteceğiz arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazdım ben. Bunları bu şekilde kapatıp kapaklarının üstüne bantlayacağım. Kimse bilmeyecek. dört tane bardağımız olacak. Buraya da şekil oluşturacağız. Şablon oluşturacağız burada.
Örneğin Dilek taştan bildi.
Diyelim şöyle.
Baba ben oluşturabilir miyim?
Bir saniye.
Be beş tane değil mi?
Mesela
Niye Dilek'te ayrım var da bizde yok?
Ne var ne var?
Ayrım.
Ayırıp oro
evet.
Ahmet Can, abi sen de mi oynayacaksın?
Herkes oynayacak.
oynayacak.
Mustafa.
Bakalım e, kimin damak tadı daha güçlü.
Şimdi buralara bir,
Ama anne ben bunun suyunu hemen anlarım çünkü hiç içmedim. Farklı gelir anlarım.
iki, üç, dört diye numara vereceğim. Şişelerden herkes birer tane içecek. Su challenge yapacağız. Bakalım önce bir suyumuzu doldurmaya başlayalım. Elif bir saniye.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, dört şişe. Hepsinden birer tane doldurduk. Bir tane damacanadan, şu gördüğünüz damacana suyumuz. Bir tanesi şu arıtıcımızdan doldurduk. Bir tanesini çeşmeden doldurduk. Bir tanesini de sürahimizden doldurduk. Sürahimiz de şu şekilde suyunu süzüyor bakın arkadaşlar. Bu normal üç buçuk litrelik bir sürahi. Şimdi bu sularımızı dolaba koyup bir yarım saat, bir saat falan bekleteceğiz. Ondan sonra challenge'ımıza başlayacağız. Evet arkadaşlar.
Gelelim bu işin eğlence kısmına.
Şimdi isimleri yazdık. Numaraları verdik. Sularda bir, iki, üç, dört diye numara verdik. Önce bir kişiyle başlayacağız. Şimdi Ahmetcan birden bir miktar dök, ikiden bir miktar dök, üçten bir miktar dök, dörtten bir miktar dök oraya. Yeterli.
Bakalım en doğru kim bilecek? Yani kimin ağız tadı daha güçlü bakalım.
Su challenge'ı kim kazanacak?
Evet.
Evet, şimdi tadıma geçiyoruz.
Evet. Dörtten birden mi başlıyor?
Şimdi,
Fark etmez.
Şimdi. Şeyler ne? Tercihlerimiz nelerdi?
şimdi e, çeşme suyu var, damacana su var, arıtıcı su var,
Çeşme suyu, arıtma, arıtma.
Bir de bir ton suyu var.
Tamam.
Brita'nın suyu var.
Yeah, yeah, yeah.
Bir.
Çok.
Arıtıcı.
Evet, Ahmetcan biri arıtıcı dedi.
Üçü işte bu. Dördü.
Damacana.
İki damacana.
Dört tane. Baba dört can damacana. Tamam.
Bunu içmem lazım. Ondan sonra karar vereceğim.
Tamam.
Hepsi aynı geldi ya. Çeşme, bu da Brita.
Üç çeşme, dört Brita.
Brita.
Evet.
Sıra abimde, sıra abimde.
Şimdi Mustafa sen geç bakalım. Sen katıver Ahmetcan olması.
Ben yapabileceğimi bir sanmıyorum.
Tahmin et.
Ağızları açık kalsın da katmak olsun.
Ama suları karıştırmayalım. Ha,
Ha, numaralar burada duruyor. Evet. Şöyle.
Tamam, sıra onda onda. Şimdi sıra onda. Kimde?
Geç bakalım Mustafa.
Hmm.
Bakalım Mustafa'nın damak tadı nasıl olacak?
Bu damacana.
Mustafa bir damacana dedi. İki.
Daha aynı gibi geldi ama ya. Şu kalsın bir. Bu çeşme.
Üç çeşme.
Bunu da bilirsen bunu zaten bulursun.
O Brita.
Son bir Brita.
O kimde kaldı bir başka?
İkiye arıtma kaldı o zaman. Şimdi tekrar dolduruyoruz. Şimdi Elif'i yapacağız.
Ay çok korkuyorum baba.
Çok doldurma suyun ortalığı.
Tamam.
Baba çok korkuyorum.
Elif.
Neden?
Neye korkacaksın?
Bilmiyorum yapamam diye.
Sadece damak tadı tadıyorsun babacığım. Yani bilip bilmemek çok önemli değil. Biz sadece öyle oyun haline getirdik bunu.
Ha, oyun haline getir.
Buradan başla bakalım Elif.
Buradan mı?
Hı hı. Bakalım Elif'in damak tadı nasılmış.
Bir Brita dedi Elif. İki arıtıcı dedi.
Bunu koyun. Bu bu.
Üç damacana.
Başka ne kaldı?
Çeşme.
Çeşme bu.
Dört çeşme dedi.
Ben deneyeyim şimdi.
Şu an Dilek Hanım'da test. Evet, bir.
Bunları
Arıtıcı.
Bir arıtıcı dedik.
Damacana diyelim.
kim kazanacak?
Bu kesin çeşme.
Üç çeşme. <laughs>
Şunu versene.
Brita kaldı.
Bir ama sanki karıştırdım gibi. Bakalım.
Hadi bakalım.
Sen ne diyeceksin?
Sıra babişko'da.
Getirsen bana ver, telefonu bana ver, ben seni.
Sıra babişko'da.
Hı?
Ben son doldurayım. Yeter mi bu kadar?
Yeter. Ben de şöyle bir oturayım.
Evet Hüseyin Bey.
Şimdi ben şöyle şunları yana alayım.
Baba ama karışmasın.
Tamam.
Baba bir ne? Ben alacağım.
Dur.
Bir Brita.
Bir tane. Babam bayağı şey doğru biliyor gibi.
İki damacana. Üç çeşme.
Kim doğru ya?
Arıtıcı.
Kesinlikle Brita çok işe yarıyor çünkü inanın dört suyun arasından çeşmeyi zaten şakkadak anlıyorsunuz.
Fark etmek mümkün değil. Şimdi arkadaşlar,
Yani tavsiye ediyoruz lütfen, hani bir tam alacaksınız yoksa
şimdi Brita'yı niye tavsiye ettik arkadaşlar, bir daha hatırlatalım.
Bir ne baba bir ne?
Çünkü bunu su, bir saniye, suyu dolduruyoruz.
Ben bakacağım. Tamam.
Doldurduğumuz suyu kullanıyoruz. Yani atmıyoruz. Yani şimdi arıtıcı da e, su telef oluyor.
Atmıyor. Onun ne kadar olduğunu hani
Baba
Ya tahmini tam
rakam vermeyelim de
açacağım.
rakam vermiyorum. Yani bir su telef olma ihtimali
yanlış olur şimdi.
Baba
Yani su atılıyor.
var.
açacağım.
Kesinlikle. Zaten e, pis su gider gideri var.
Açma.
Onu bağlıyorsunuz. Yani yani ne, ne kadar az atsa o kadar bile hani insan e, nasıl diyeyim e, hani vicdan azabı duyuyor.
Aa, baba ben birinciyi gördüm.
Evet arkadaşlar, bir
Doğru.
Neymiş?
Brita.
Anne sen de yanlış. Ben de doğru, babam da doğru.
Ha, wow. Britalara tik koyuyorum.
Çok korkunç.
Şöyle Brita yaz istersen bire.
Bir tane. Bu ne?
İki arıtıcı.
Bende ne? Arıtıcı.
<laughs>
Vay be!
Aa, ben önde mi gidiyorum şu an? Kim önde de gidiyor? Ben.
Üç çeşmedir kesin.
Çeşme mi ne?
Evet, üç çeşme.
Ben yanlış.
Dört damacana.
Kazanan kim?
Şimdi en çok bilen senle ikimiziz herhalde Elif.
He, şimdi bakalım bu arıtıcı. Evet.
Tamam.
Çeşme. E, damacana. Burada bu herkes burada hiç kimse bilememiş. Şimdi ben bir tane bilmişim. <laughs> Elif iki tane bilmiş. Hüseyin.
Bir tane. Çeşme iki tane. İki tane.
Hayır.
Ana iki tane.
Evet. Evet. iki tane. Ahmetcan e, bir tane.
Bir tane.
Mustafa.
Mustafa bir tane.
Aa, biz ikimiz kazan.
Elif ikimiz kazanmış. <laughs> Ama şunu söylemek lazım.
Ama ben biliyorum değil mi?
Yani arıtıcı, damacana ve Brita'nın tatları çok yakın birbirine.
Evet, çok yakın gerçekten.
Yani ayırt etmek çok güç.
Çok güç.
Yani bir tane.
Kaç tane bildin?
Bir.
<laughs>
Aa, bir tane.
<laughs>
Ben iki tane.
Allah kahretsin ya.
Kim bildi? Sen bildin mi?
Elif'le biz ikimiz ikişer tane bildik.
Oğlum bak ama şu bir gerçek. Brita'nın suyunu ayırt etmek kolay değil.
Nasıl ya?
Gerçekten işe yarıyor.
Sahte bu ya.
Sahte, tövbe estağfurullah.
Ama ben arıtıcının nasıl olduğunu anladım.
Siz kağıtları karıştırmışsınız ya zaten.
Söyleyeyim mi? Soğuk olduğundan anladım.
Yok. Hayır, şu bir gerçek değil mi? Çeşme suyunu.
Ben dişimi fırçaladıktan sonra yaptım hocam, bana hepsi aynı geldi ya.
<laughs> Hayır.
Hayır, şu, şu yani çeşme suyu direkt
Çeşme suyu gerçekten ayan beyan ortada.
Valla ben zor anladım.
herkes ayırt etti.
Dişimi fırçaladım da zor anladım.
Ama mesela damacana suyuyla arıtıcı ve e, Brita'yı ayırt etmek zor.
Ya bu el...
Çok yakın.
Evet. Yani şu biz niye böyle bir şey yaptık? Hani gerçekten Brita işe yarıyor. Gönül rahatlığıyla bence alın.
Yani damacana gibi karıştırabiliyor.
Yani ha ne zaman değişecek filtresi? Üzerinde bir sistem var, dört haftada bir. Bunu takip etmenize gerek yok. Hani çaydanlığın içinde ne zaman kireç oluşum başlarsa demek ki artık filtre çalışmıyor. Yenisini takmanız gerekiyor. Filtreyi de mantıklı, en mantıklısı onlu Hüseyin değil mi?
E ben iki tane bilmişim ya.
En uygunu onlu
Hayır
Ee,
almak.
bir.
E, burada arıtıcı su ben de buraya arıtıcı yazmışım ya.
Aa doğru.
Ha evet. Pardon Mustafa'cığım, sen de iki tane bilmişsin. Ha, evet.
Çak.
Mustafa da iki tane bilmiş. Evrakta yanlışlık olmuş. <laughs> Yani tabii işin esprisi bu. Ne zaman e, çaydanlığınızda kireç oluşmaya başladı ya da tadı artık çeşme suyuna benzedi, o zaman filtre değiştirme vakti gelmiş demektir.
Baba sürpriz ne?
Hüseyin, sen bakmıştın, filtrenin en ekonomi hangisi? Bir onun hakkında bilgi verelim.
Şimdi arkadaşlar normal tekli filtreler yetmiş seksen lira civarında veya doksan lira civarında. Ama onlu alındığında elli elli beş lira civarına düşüyor. Bayağı bir uygun.
Yani bir yıl boyunca bizim kalsa sorun olur mu ki? Herhalde sorun olmaz değil mi?
Yani kullanmadığın sürece herhalde sonuçta yani sorun olmaz.
Değil mi?
Yani normal bir tanesi hani tam ne kadar gidecek biz bilmiyoruz. Şimdi deneyip bakacağız.
Biz tabii kalabalık bir aileyiz.
Hani bitince bir gene ona göre bir gene belki bir video çekeriz. Çünkü kullanımdan kullanıma gene değişiyor. Şimdi bir kişi evde tek kişi ise bu altı ayda gidebilir.
Evet.
Ama biz şimdi kalabalığız. Biz sürekli bunu kullanacağız. Bakalım ne kadar gidecek bize bakalım. Yani ona göre gene bir paylaşırız. Ama mantıklı mı? Mantıklı.
Yo, yani şu oyunla daha iyi anladım Hüseyin.
Çünkü çok bunu biz mesela A yüz birden aldık. Ve fiyatı e, yüz altmış beş lira.
Üç buçuk litre. yüz altmış dokuz liraydı galiba. yüz altmış beş lira.
yüz altmış beş liraydı. üç buçuk litreydi. İnternetteki fiyatları iki yüz elli iki yüz yetmiş dokuz civarında arkadaşlar. Yani
Hayır, yani illa Brita olacak diye ben bunun yani bir sürü çeşitli markalar var.
ha yani
Yani işe yarıyor mu? İşe yarıyor.
yarıyor.
Kesinlikle işe yarıyor.
Yani damacana suyuyla ayırt edemiyorsunuz yani.
Ayırt edebilmek gerçekten çok zor. Arıtıcıyla üçünün tadı birbirine çok yakın benziyor.
Evet.
Çeşme suyu zaten ayan beyan ortada. Kesinlikle karıştırmanın imkanı yok onu. Bir Elif karıştırdı çeşme suyunu.
Evet.
O da anlayamamıştır. Çünkü çeşme suyunun çok hani tadını çok hakim değildir. E, ama e, herkes çeşme suyunu ayırt edebildi. Yani e, çeşme suyu içilmez mi? İçilebilir ama çok sert olduğu için insan e, içmek istemiyor. Hani e, hoş bir içim sağlamıyor.
Evet arkadaşlar.
Su çok kıymetli.
Yani umarım faydalı olabilmişizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
E, görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, inşallah görüşürüz.
Görüşürüz.